İyiyim, sen?
Aga lanetli Almanya geri dönüyor. Aralıklı görünce sakın. Aga mod yapma zaten. Bir de bir şey var. Diğer hafta yazılı var. Ne oldu?
Bu farklı mı? Ne işim?
Hoş bulduk. Abi benim hoş geldin demem lazım. Hamza ne yaptın be ya? Eskiden lanetli Almanya'yı istiyordun. Al sana yeni seri Almanya. Bakacağım. Kanka kanalı büyütmeye çalışıyorsun. Farkındayım zaten. Kanal açıp kapatıp açıp kapatıp duruyor. Gene o şey mi yaptım Sonic? Sefa. Açıl lan. Sadece kanal hesabı yayınladı sonra Melih abimiz sağ olsun. Güzel bir çizim yayını açmış da kafamız rahatladı gibi. Ne keşke yavaş ekrana tıklasa. Oğlum internetin İyi. Kaç mega? 740 ENS'ini. Hamza şimdi böyle bir seri var. Netflix ne diyeyim. Neyse ne işte. O seriyi geri getiriyoruz yani. Eskiden hepiniz istemişsinizdir. Eskiden istiyordunuz. Birinci bölümü yolladım. İkinci bölüm gelsin dediniz. İkinci bölüm yolladım. Biraz kısa oldu. Üçüncü bölüm de bayağı bir uzun sürdü. 5 dakika yapmaya çalıştım.
Çünkü bazen zor yani. Yani karakteri hareketlendirme, karakterin koşması için şey yaptırma falan filan gibi. Yani o kadar zor ki. Ha şöyle olsa lanetli Almanya Rebuild. Büyük resmi yalnız. Sen nasıl istersen abi. Abi ne düşünüyorsunuz? Lanetli Almanya'yı geri getirdim ha. Ekotist taşları. Güç küreleri. Oba Gamer Foxy de geldi. İş orta. <laughs> Yani şimdi o Cartoons Hell yaratıyor. Ben de Cartoons Crevice yapıyor. Şimdi bu ne oluyor? İş ortaklığı mı yoksa yan sanayi mi? Neyse. Büyük fikir yani. <laughs> Keşke küfür keşfetim abi. <laughs> İyi anlamda dedim ya bunu. Ama sonra ben bu taşları da bileyim. Lan ben kartal yapmışım. Kartal benzemiyor mu lan? Yanlışlıkla kartal yaptım.
Kartal'a benziyor. Ya ben ilk düşünmüştüm de sonra sen çıktın bir anda ya. Agam. Oğlum harbi Kartal. Beşiktaş. Kim Beşiktaşlılar bu? Kim Beşiktaşlı var bu arada? Oğlum bu olay aslında iki kez. Şu turunculuğu da balkabağı canavarın ağzına benziyor. Güç küreleri onlar. Bazıları farklı. Beşiktaşlı var mı bu yayında? Ben Galatasaraylıyım ama. Sanırım yok. Şöyle bir de yapayım. Oldu mu lan acaba? Şöyle bakalım. Bize her yer Trabzon'da. Aa, Trabzonlu var sunucuda. Ama niye dedim bunu ya? Bu olayı aslında iki kez yaşadım. Bir gün PES'teydim, tamam mı? Bak, PES'teydim. Şöyle bir tane takım kurayım dedim. Takım kuracakken bir logosunu çizeyim dedim. Şöyle falan. Adı Tarantula Spor'du bu arada. Tarantula, evet. Ya adı.
Tarantula oldu bak. Şöyle gibi benzer bir şey oldu bak. Yanlışlıkla şöyle oldu bak. Normalde böyle karalayacaktım. Tarantula gibi yapacaktım. Sonra bak böyle oldu. Bir tane. Lan bir dakika. Lan. Şöyle gibi olmuştu aslında. Böyle topa oraya. Ama bu da mükemmeldi. O kadar hatırlayamıyorum. Yani yanlışlıkla güzel bir şeyler çizmem gibi bir şeyim var. Böyle oldu yani. PES'te takım vururken logosu yaparken böyle gibi bir şey oldu. Yani inanır mısın böyle gibi bir şey.
Berkay. Hatırladın mı beni? Sen kimsin lan? 30 sene önce tabağında bıraktığın köfte parçası. Annen arkandan ağlar demiştin, hatırlıyor musun? Oha, niye yemedin lan beni? Neyimi beğenmedin Berkay? Şimdi ben mi yesem seni Berkay?
Ay o Capcut sayısı silmemiş ama. Aa benim Capcut dizisi silinmemiş yani. Yani filigrandan kastetmiyorum.
Hatırladın mı beni?
Melih'in sonunda hani vardı ya bitiş.
30 sene önce tabağında bıraktığın köfte parçası.
Bitişi silememişsin.
Annen arkandan ağlar demiştin, hatırlıyor musun? Oha, niye yemedin lan beni? Neyimi beğenmedin Berkay? Şimdi ben mi yesem seni Berkay?
Bu figürler iyiymiş ama. Oh, gözde sıkıntı olmuş bu arada bu videoda. Yani Japonya'da bu göz niye abi böyle? Halka bunu girmiş. <laughs> Tövbe estağfurullah. Yani halka böyle duruyor, anlamadım. Hamza niye harbi böyle oldu? Eskiden öyle yapıyordum. Bu göz böyle sıkıntı olmuş yani. Adamın üçüncü gözü. 614.000 izlenme ebesini. Oğlum böyle bir taktik mi olur ya? Adamlar yani böyle videolar yapıyorlar. Şöyle gibi videoları ondan kazanıyorlar. Böyle iş mi olur? Karadeniz burunlu. Ya bak böyle gibi videolar falan yapıyorlar. Ondan beğeniyorlar. Böyle iş mi olur? Oldu olacak böyle meslek olsun. Ana doğum günü olmuş lan. Vallahi ayıp ettik. E video.
Sen ateş ver, ben taş ver. Güzel anlaşma.
Geçen sen de mi geldin?
Meydanı size bırakacağımı mı sandınız?
Şimdi görürsün sen. Ha?
Ah, kafama sinek mi kondu? Ha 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 ha.
O iyi gibi. İş.
Aslında var mı? Rise of Kingdoms'da 10 bin. Abi harbi böyle reklamlar vardı. Önceki yılda, şimdi yok. Rise of Kingdoms reklamları. Yani mesela diyelim tuvalet oldu diyeyim. Senin sıranı kaptı. Hey diyorum, yapamazsın diyorum. Yapabilirim diyor çünkü Rise of Kingdoms'ta 100 milyar gücüm var. Sonra da adam nasıl yaptı?
Al Hacı Bekir lokumu.
Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu.
Beni yenemezsin çünkü benim Rise of Kingdoms'ta 25 milyon sabun var, gücüm var. Aa, bunu nasıl yaptı?
Geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek.
Dede vallahi bıktım ya. Hayrola torun, nedir bu hal? Ne olacak?
Bu kadar bir şey yok. Bak Mu kim bak? Bu Mu anlamadım. Bir dakika lan. M U, bir dakika. Mustafa. Yaratığın adı Mustafa. Bu kim lan? Roblox mu? Çok basit. Başta Osmanlı'yı seçtim. Bir dakika lan. Mandalina, mandalina. Başka o mandalina, başka bir mandalina da. Evet. Yani bu mandalina korku içerikli üretiyor aslında. Kelle kopar.
Kelle kopar. Bir de keçinin laneti var. Pepe'nin videosu gelecekti, gelemedi. Şimdi kelle koparan 2 çıktığından sonra artık başlar diye sorup biliyorum diyeceğim de yapamaz ki. Yazılı haftası var. Niloya. Oğlum bak, ben bunu anlamıyorum. Bak burada 3 gol. Bak burada. Burada 3 gol, tamam bak. Burada 2. Burada da 2. Burada 3. Bak. 3 6 6 4 4 3. 6 4 4 3 yapıyor böyle. Böyle. Üf, yapıştıracak bir şey yap.